Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Aralık 2023 günlerden Perşembe. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir Kartepe akşamı olur. Çok güzel bir Kocaeli akşamı olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar dünkü videomda söylemiştim. Bugün tekrar edeceğim. Uzun zamandır aranızda yoktum. Bazı arkadaşlarımız tabi bilinçsizce saldırmışlar. Neden analiz vermediğim konusunda. 1,5 senedir yaklaşık amansız bir hastalıkla, çaresiz bir hastalıkla baş etmeye çalışıyorum. Hatta yalnız başıma mücadele vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz eşim de benden, eşimle de ayrıldık arkadaşlar. Yalnız kaldım. Yalnız böyle bir hastalıkla başa çıkabilmek çok zor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız söylüyor niye işte annem baban yok mu, annenin babanın yanına git diye. Babam zaten hasta, rahatsız. Annem babama bakıyor arkadaşlar. Yaşlı. Annem zaten 53 doğumlu. Babam 45 doğumlu. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Yalnızlıktan hoşlanıyorum. Tabii ki hastalığımla alakalı zor süreçler yaşıyorum. Bazen acile gidiyorum. Hastalığımın ismi İAH, yani İstanbul, Adana, Hatay. Arkadaşlar ve araştırmak isteyen, internetten bakmak isteyen arkadaşlarım bakabilirler. Çaresi olmayan ölümcül bir hastalık. Hatta şu anda sizlerle konuşurken bile sağ kürek kemiği altında yoğun bir ağrı var. Rahatsız edici bir ağrı var. Dünkü analizlerimi ağrı kesici içip de sizlerle paylaştım. Rahat verebilmek adına şu anda bir ağrım var arkadaşlar, az da olsa. Sevgili yarışseverler, şu anda sadece bu işi yapıyorum. Biliyorsunuz daha önce bir iş yerim vardı nikah şekeri davetiye üzerine. Şu anda çalışacak durumda değilim zaten. Emekliliği de kaçırdık. Primden kaçırdık arkadaşlar. Esasında 93 sigorta, 94 sigorta girişim olmasına rağmen kendi işimizi yaptığımız için tabii ki sigortayı ihmal ettik. Esasında Bağkur'a çok güvendim. Bağkur'um vardı bir 7-8 senelik ama 2004 öncesi kabul edilmiyor şu anda. Onun için prim borçlarımı da yatıramadım. Yatırsam da zaten alacağım 1-2 sene maaş <laughs> arkadaşlar. 7500 lira maaş da çok büyük bir para değil ama tabii ki sağlık var. Sağlık sigortamı da elden yatırıyorum 420 lira. O şekilde tedavimi de oluyorum arkadaşlar. Tedavi dediğim tedavisi olmayan bir hastalık. İşte acılarımı dindiriyorlar, oksijen takıyorlar, serum bağlıyorlar. O şekilde bir hastalıkla mücadele veriyorum.
Arkadaşlar bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda özellikle dün değil evvelki gün İstanbul at yarışları analizimiz 7900 lira veren altılıda analizlerimiz tuttu. Rahat bir şekilde tuttu. Aynı gün Şanlıurfa at yarışlarında 5'te kaldık. Olmadı. Sizler adına çalışıyorum. Sizler adına en iyi şekilde analizlerimi vermeye çalışıyorum. Faydalı olacağımı, faydalı olduğumu düşünüyorum. Zaten beni geçmişten tanıyan arkadaşlarım da gayet iyi bilirler. At yarışı konusunda özellikle tecrübem çok yüksek. Çünkü 7 yaşından beri bu işin içerisinde büyüdüm. 7 yaşından 23 yaşına kadar 11 yarış atımız oldu. Babamın atları vardı. Ben de tabii onların içinde büyüdüm. Orijin bilgim çok yüksek arkadaşlar. Tabii ki yeni gelen ithal safkanların <clears throat> pedigrilerinde biraz zorlanabiliyorum. Özellikle İngilizlerin yeni gelen İngiliz kuşağında tabii biraz zorlanabiliyorum ama beden dilinden çok iyi anlıyorum. Yarışları çok dikkatli şekilde izliyorum. Yarış içerisindeki hataları görebiliyorum arkadaşlar. Sizlere faydalı olabilmek adına bir WhatsApp grubumu açtım. WhatsApp grubumuzun aylığı 200 lira. Bazı arkadaşlarımıza çok gelebilir 200 lira. Aslında günlüğü 6 liraya, 6,5 liraya geliyor. Bir altılı yani 3 liraya geliyor sevgili yarışseverler. Ancak iki arkadaş ya da 3 arkadaş birleşip grubumuza katılırsanız bir kişiyi grubumuza alırız. Tabii siz de öbür diğer arkadaşlarınıza WhatsApp'tan tahminlerimi, analizlerimi atabilirsiniz. O zaman grubumuzun aylığı size 70-80 liraya, belki iki kişi katılıyorsanız 100 liraya gelecektir. Yani bir altılı da 1,5 liraya, bir günde 3 lira, 3,5 liraya gelecektir arkadaşlar. Eğer bana destek olmak istiyorsanız ben de sizlere destek olmak istiyorum. Grubumuza dahil olabilirsiniz. Grubumuzun aylığı 200 lira. 3 aylık katılım sevgili yarışseverler 450 lira. 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 150 liraya tekabül ediyor. Yine 6 aylık katılımda da 750 liraya geliyor. 6 aylık katılımda da grubumuzun aylığı 125 liraya geliyor. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirler diyerek ben Kocaeli akşam yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Kocaeli'de 10 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programı 5. koşusuyla saat 19'da start alacak. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 14 yarışıyla start alacak. Ben burada öncelikli şansı özellikle bu yarışta kazanmasını beklediğim bir isim Akın Sözen İdaresi'nde 4 numaralı Asil Utku. Son yarışını çok çok beğendim. Eğer o yarışı tekrar ederse ki yok, o yarışta Akın Sözen arkadaşımız binmiyordu. Berkan Çığlı arkadaşımız biniyordu. Bugün bana göre Kabakum'da daha önce izlemiştim. 1800 mesafede handikap 15 yarışta Mustafa Çiçek idaresinde izlemiştim yine Kocaeli pistinde. Bana göre bugün bu rakiplerini geçmesi lazım. 4 numaralı Asil Utku'yu ilk şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 5 numaralı Desert Tiger yine Adem Aslan idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Fortunello form durumunu yükselten bir isim. Bugün yine Apprentice'i idaresinde, Sezer Çelik idaresinde piste çıkacak. İlk 3 safkan içerisinde bulunması gereken bir isim. Yine 6 numaralı Peter Parker özellikle Vedat Abiş idaresinde yarışa çıkacak olması bu safkana artı kazandırmış. Bugün 6 numaralı Peter Parker ve 1 numaralı Çiko Hasan Bey de bana göre bu altılılarda bulunmalı. Sürpriz arıyorsanız, bomba arıyorsanız bu koşuda hangi atı sürprize yazabilirim diyen arkadaşlarıma da, geniş önen arkadaşlarıma da 7 numaralı Anzaklı isimli safkanı öneriyorum. Selim İpek idaresinde ve altılı ganyanın ikinci ayağı. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar burada da 7 numaralı Puslu Dağ, Embiran temsilcisi 7 numaralı Puslu Dağ bugün Vedat Abiş idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak son güzel ikinciliğinle. Yine bu safkana rakip olmasını beklediğim isim Can Kardeşler temsilcisi 8 numaralı Sağlam Bas. Evet arkadaşlar, bu safkana dikkat edin. Bu safkanı not alın. Güzel bir safkan. Belki biraz açığı var, belki sorunları var ama ben bugün 8 numaralı Sağlam Bas'ı da sürprize yazılmasını özellikle tavsiye ediyorum. Yine 2 numaralı Cevdet Bey, 1 numaralı Maycengo yine bugün Onur Yıldız İdaresi'nde piste çıkacak. Bu safkana dikkat diyorum. Ayırmadan iki safkan daha vereceğim. 3 numaralı Coş'tur ve 11 numaralı Zulema isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla bütçe durumunuza göre yazabilirsiniz. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışla devam edecek. Ben burada arkadaşlar banko bir isme yer vereceğim. Özellikle bu mesafede bu rakiplerin geçmesini beklediğim bir isim. Biliyorsunuz birinciliğinde de banko olarak vermiştim. Gerçi burada vermedim. WhatsApp grubumuzda bankoydu. O birinci geldiği o güzel birinciliğinde bizde de bankoydu. 3 numaralı Avalans arkadaşlar. Bugün Akın Süzen İdaresi'nde piste çıkacak. Özellikle son yarışı kısa koştu. Ayhan Kurşun arkadaşımız bindi ama tam ivme kazanmışken 2400'de çok iyi derece yaptı. 1600'ü 1.26 üzerinde koştu 60 kiloyla. Bugün uzayan mesafede bana göre bu rakiplerine hata yapmaması durumunda geçecektir diye düşünüyorum. Ve 3 numaralı Avalans isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Bu yarışta yamak bir arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak sevgili yarışseverler. Burada da yine kalitesine güvendiğim Sayın Görkem Gedikoğlu'na ait turbo temsilcisi Atom Karınca torunu, anne tarafından özellikle güzel bir kanattı var. Baba tarafı zaten tartışmasız şampiyon Turbo. Bir numaralı Ildırlı arkadaşlar, bana göre bu rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Biraz kontrolü biraz daha güç görünen bir safkan ama kalite olarak da bana göre bu gruptan biraz daha üstün kumaşa sahip olan, yani bugün Gökhan Kocakaya gibi bir üstadımız, üstad jokey binseydi ki yurt dışına gitti biliyorsunuz Gökhan Kocakaya arkadaşımız, yine Özcan Yıldırım binseydi banko verebileceğim bir isimdi. 3 numaralı Sınır Tanımaz. Bugün evet aprantisi Ali Ceylan idaresinde, Adem, özür dilerim arkadaşlar, Adem Ceylan idaresinde piste çıkacak. Benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yani burası 1-3 şeklinde değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Durumunuz varsa 7 numaralı Esti geçti. Ekürü koşma avantajıyla da burada <clears throat> birinciliği zorlayabilir. 4 numaralı Son Başak'ta özellikle bu koşunun sürprizi için mücadele verecektir. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla devam edecek. Ben burada 2 numaralı Ben Hasan'dan bugün etkili bir yarış bekliyorum. Özellikle ardı ardına çok güzel seri bir şekilde üçüncülükler yaptı. 4 yarıştır üçüncü geliyor çim kum ayırmadan. Bugün Halil Gökçe idaresinde 2 numaralı Ben Hasan'ı ben ilk şanslı isim olarak veriyorum Halit Gökçe idaresinde. Yine 2 numaralı Ben Hasan'a rakip olarak 7 numaralı Kaya Alp Bey ve de Tabiş faktörüyle bugün 7 numaralı Kaya Alp Bey benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Çelik Efe özellikle son koştuğu 5. geldiği yarışta sonlardaki ivmesi, sonlardaki sprinti gerçekten kayda değerdi. Tam 4 ay aradan sonra koştu ve bugün o koşuda arkadaşlar, bugün bu koşuda koşan Ben Hasan 3. gelirken 5 Çelik Efe'de, evet bu yarışta koşan 3 numaralı Çelik Efe'de arkadan çok ivmeli bir şekilde geldi. Özellikle sürpriz arıyorsak bugün bu koşuda bu 3 numaralı Çelik Efe'yi de sürpriz hanesine yazabiliriz. Yani 2-7 şeklinde değerlendirilebilir. Yine 2-7-3 şeklinde yazabilirsiniz. Yine 1 numaralı Baba Ömer'de kalitesiyle, pedigrisiyle bir gaddar torunu anne tarafından arkadaşlar, kuma yatkın bir pedigrisi var. Bugün özellikle son yarışlarında 40-50 lira ganyanlarla yarışa çıktı. Ama son yarışında Eray Çizik idaresinde güzel bir üçüncülüğe imza attı. Yine ganyanı yüksekti arkadaşlar o koşuda. Evet, sanırsam 40 lira civarı bir ganyanı vardı. Bugün bu safkanı da sürpriz arayan arkadaşlarıma öneriyorum. Yani 2, 7, 3 ve 1 şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Dişilere mahsus bir koşu. Arkadaşlar son ayak analizlerime geçmeden önce yine sizlere kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı, sıralı ve anlaşılır dille, yani sürprizhanesi ayrı, yine slashlarla ayrılmış şekilde anlaşılır bir dilde sizlere yazılı olarak paylaşıyorum. Grubumuzun aylığı 200 lira. Sizler de bana destek olmak isterseniz grubumuz şu şekilde katılabilirsiniz. Size çok gelebilir 200 lira. Bir arkadaşınızla beraber katılırsanız grubumuzun aylığı size 100 liraya gelir. Bir kişi grubumuza girer, öbür bir kişiye de oyunu atarsınız. Ben size attığım anda siz de arkadaşınıza atabilirsiniz. Böylelikle grubumuzun günlüğü 3 liraya gelir size. Hatta bir altılı da, yani sabah akşam altılı olduğunu varsayarsak bir altılı da 1,5 lira gibi bir paraya tekabül eder arkadaşlar. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız aylığımız 200 lira. 3 aylık katılım 450 lira. Yani 3 aylık katılımda grubumuzun aylığı 150 liraya tekabül eder. Yine 6 aylık katılımda da 750 lira. 6 aylık katılımda da yine düşüyor grubumuzun fiyatı. Onun da aylığı 125 liraya geliyor. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı 4 yarışı. Ben burada özellikle çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Arkadaşlar Sayın Eylem Deryal'a ait bugün Eray Çizik İdaresi'nde piste çıkacak Peksoy temsilcisi 11 numaralı Yek Gülüm. Bugün bu yarışta da etkili koşmasını bekliyorum. Ben ilk şansı bu isme vereceğim. Son yarışı Eray kardeşim idaresinde 7.65 ganyanla handikap 14 yarış kazanmıştı. Bugün olduğu gibi yine handikap 14 koşacak. Ben ilk şansı bu safkana Özür dilerim arkadaşlar. Bugün şart 4 koşacak. Evet. Eray Çizgi arkadaşımız dersinde o handikap 14 kazandı ama o gün o yarışta çok çok rahat, çok çok elde 1401.37 üzerinde bir dereceyle kazanmıştı. Bugün şart 4 dişlere mahsus bir yarışta koşuyor. Ben bu safkana rakip olarak özellikle iki safkan görüyorum. Bir numaralı Blue Moon yine bugün kuma ilk defa çıkacak olmasına rağmen kumdaki galoplarında dikkat çekiyor. Yine 426 gibi bir derece üzerinde galopları var arkadaşlar. Yine 2 numaralı Gülfidan'da özellikle birinci geldiği yarışlara bakarsanız gerek beden dili, gerek nefesi, gerek kalitesini ön plana çıkaran bir isim. Yani 11, 1 ve 2 şeklinde değerlendirilebilir. Yine bugün Kabakum'da kapalı kutu olarak gördüğüm bir safkan var. Yine Aya Bakan'ın temsilcisi. Evet, 6 numaralı Derya Kızı da bu grupta sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Yani burayı da 11, 1 ya da 11, 1, 2 ya da 11, 1, 2, 6 şeklinde değerlendirebiliriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.